Bilindiği gibi köpek beslemek bir sorumluluk ister ve bu sorumluluğun miktarı köpeğimizin büyüme süreçlerinde artabilir veya azalabilir. Ee, bizim bu sorumluluğun miktarının artmasını veya azaltmasını sağlayan olay köpeğimizin eğitilmesidir. Şöyle ki, yavru bir köpek eve geldiğinde bir yazılmamış boş sayfa gibidir. Hiçbir şey bilmez. Dolayısıyla da hiçbir şey bilmediği için birçok hata yapar. Tuvaleti hatası yapabilir, bir eşyamızı kemirebilir dişleri kaşındığı için gibi gibi evde ev içi kuralları bilmediği için birçok hata yapabilir ve bizim bu kuralları ona öğretmemiz gerekir. E, bu süreç tabii ki biraz daha zahmetlidir. E, bu süreci aştıktan sonra yavaş yavaş köpeğimize artık evin kurallarını olsun, tuvaleti olsun öğrettikten sonra köpek beslemenin sorumluluğu çok ciddi bir şekilde azalmış oluyor. Biz artık e, iletişimimizi de köpeğimizle güçlendirmiş oluyoruz. O bizim ne istediğimizi anlar oluyor. Biz onun bizden ne istediğini, ne söylemek istediğini anlıyor oluyoruz. Burada bir parantez açmak lazım. Eğer köpeğimizi çok fazla şımartırsak büyüme sürecinde e, bu sorumluluklar azalmak yerine tam tersi artabilir. Çünkü şımaran köpek hataları yapmaya devam edecektir. İşte tuvaletini öğrenmeyecektir veya gidip kasıtlı olarak sizin yapmasını istemediğiniz bir şeyi kasıtlı olarak size ceza vermek için yapacaktır. Ve dolayısıyla siz eğer köpeğinizi gereğinden fazla şımartır, iyi bir eğitim veremezseniz o zaman bu e, süreç, büyüme sürecinde size gelen sorumluluklar azalmak yerine artacaktır. O yüzden tavsiyemiz köpeğinizi kesinlikle çok fazla da şımartmamanız.